Merhaba çocuklar. Dün sizlerle birlikte birden dörde kadar rakamları öğrenmiştik. Şimdi hatırlıyorsak hadi hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört. Çocuklar, ben sizler için birden dörde kadar rakamlar hazırladım. Burada eşleştirme kartları koydum. Buradaki sayıyla buradaki kartı eşlemenizi istiyorum. Bugün bana kim yardım etmek ister? Kimi almalıyım? Miraç gel. Miraç, bur burada birden dörde kadar rakamları senin için karıştırdım. Şimdi bana bir kartını alıp birle eşleştirir misin? Evet, bir. Şimdi de üçü. Evet, şimdi de ikiyi. Şimdi de hangi rakam kaldı Miraç?
Dört.
Dört. Evet, dördü de eşleştir. Evet Miraç, hepsini doğru eşledim. Şimdi Miraç, ben buradaki çarkı ikiye çevirdim. Sen de benim için dörde çevirir misin? Miraç, dörtte hangi renk var?
Mor.
Evet, mor. Oradaki sarı kutudan bana dört tane kalp seçer misin? Bakalım bulabileceğiz mi? Saymalısın. Bir,
Bir, iki, üç,
iki, üç. Evet, dört tane kalp.
dört,
Şimdi burada rengarenk şekerlerimiz var. Buradan pembe şekeri alır mısın? Evet, pembe çarkın üzerine koyabilirsin. Şimdi de moru. Evet, şimdi de beyazı. Ne renk kaldı Miraç?
yeşil.
Evet, yeşil. İstediğin şekeri alıp yerine geçebilirsin. Evet Miraç'ı alkışlayalım. Teşekkür ederim.
Öteki kalp.